Herkese merhabalar sevgili balık burcu arkadaşlarım. Tarot mesajlarına hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Nasılsınız, iyi misiniz öncelikle? Umarım herkes iyidir. Sağlığınız, keyfiniz öncelikle yerindedir. Evet, bugün yeni bir açılımla daha karşınızdayım. Bugün hem evrenden mesajlar vereceğim size, hem yüksek benliğinizden mesajlar vereceğim, hem de kalbin bağlantıları destesinden mesajlar vereceğim ilişkilerle alakalı. Umarım her birinize bir yol ve bir ışık olur bu açılım. Şimdi kartlarımızı öncelikle oluşturalım. Beni izleyen sevgili arkadaşlarıma, sevgili balık burcu arkadaşlarıma en doğru ve en net mesajları vermeye niyet ediyorum. Devam edelim. Balık burcu. En doğru ve en net mesajları almaya niyet ediyorum. Evet, son destemizden de alalım bakalım. Balık burcu. <clears throat> Haydi bakalım başlayalım. Evet, evrenden mesajlarla başlayalım. Bakalım evren bize ne veriyor? O bolluk, bereket veriyor arkadaşlar. Nimetler, bolluk, bereket. Evet. Belki iş hayatında, kariyer hayatında güzel durumlar olabilir, terfi durumları olabilir, bir liderlik konumu olabilir.
Anneden babadan miraslar kalabilir. Bolluğuyla bereketiyle geldi. Balık burçları çok şanslısınız. Evet. Şanslı bir zaman dilimi sanki bu zaman diliminde para konularıyla alakalı, bolluk bereketle alakalı güzel durumlar verdi. Diyor ki evrenden bolluk ve bereket almaya açık olun diyor. Evet. Belki bir miras, belki beklenmedik bir durum olacak hayatınızda. Talih kuşu konmuş sanki. <laughs> Evet. Çok güzel bir açılış yaptık. Devam edelim. Burada da bir ilahi zamanlama var. Sanki biraz bekleyeceksiniz ama ondan sonra her şey yerine gelecek, taşlar oturacak gibi. Diyor ki sabırlı olun. Hani şu anda biraz sabırsızlık etmeyin. Şu anda ne durumdasınız bilmiyorum ama biraz sabırlı olun. Çünkü koşullar tamamen hazır olmadan hiçbir şey gerçekleşemez. O yüzden ilahi zamanlamaya güven diyor. Hani acele etme, o zamanı geldiğinde olacak. Buna güven diyor arkadaşlar. Devam edelim. O burada da size kapılar açılıyor. Ne kadar güzel. Bu iş kapısı olur, aşk kapısı olur. Ne bileyim hayatınızda bir şey yapmak istiyorsunuz. Bunlar olabilir. Burada birçok seçenek var bakın. Evet, onu mu yapsam, bunu mu yapsam diyebileceğiniz seçenekler var. Bir şeye, bir kişiye çok fazla odaklanıyor olabilirsiniz. Başka harika seçeneklerin de olduğunu <clears throat> görmeniz gerekiyor. Yani bir durumda kalma, hepsine bak diyor. Teker teker. En iyisini al diyor. <clears throat> Evet, devam edelim. Ve inanç kartı çıktı. Bakalım ne der inanç kartı? Evrene inanın. Büyüsüyle sizi etkilemesine izin verin. Bu güzel yolculuğun tadını çıkarın. Evet, biz buraya derslerimizi almaya geliyoruz arkadaşlar. Gerçekten de bu güzel yolculuğun tadını çıkarmak çok çok değerli. Hani yolda olmak çok değerli. Evet. Devam edelim. Arkadaşlar biraz böyle dur demiş. Biraz durmanız, biraz düşünmeniz size sanki sıkıntı verecek durumlar olabilir. Sanki bir uyarı gibi geldi dur kartı. Diyor ki bu yolda devam etmek için koşullar güvenli değil. İzin verin evren her türlü dengesizliği düzeltsin. Evet. Böyle hani bir şey yapmak istiyorsunuz ama ne bileyim hani bana da iyi gelir mi diyor dediğiniz noktada biraz sanki durmanız gerekiyor arkadaşlar. <clears throat> Evet. Bu yolda devam etmek için şu anda koşullar uygun değil sizin için. Öyle bir durumunuz olacak ki sanki böyle bir durum olacak. İzin verin, o dengesizlikler bitsin diyor. İzin ver diyor. Dengesizlikler düzelsin. <clears throat> Evet. Şimdi yüksek benliğimize geldik arkadaşlar. Evrenden mesajları bitirdik. Yüksek benliğinize soru da sorabilirsiniz. Videoyu durdurup isterseniz. Evet, ben başlıyorum şimdi. Yüksek benliğiniz bakalım sizlere hangi mesajları verecek. Şöyle bir bakın, yine burada bir saat, iki tane saat mevhumu var bakın. İlahi zamanlama, burada da bir süreç var sanki. Diyor ki bulunduğun yolu değiştirmek için hala zamanın var. Hiçbir zaman geç değildir. Hani biraz böyle geç kalmış gibi hissediyorsanız şu anda geç kalmadın diyor. Hiçbir zaman geç kalmış değilsin diyor. Devam edelim. Evet, bir ay var, bir kadın figürü arkasını dönmüş. Bakalım ne der? Değerlerine bağlı kal, test ediliyorsun. Evet, tabii test edilebilirsiniz arkadaşlar. Zaten hep bir test edilme durumu var hayatımızda. Şu anda siz de bu zaman diliminde, yakın gelecekte değerlerine bağlı kal, test ediliyorsun diyor. Devam edelim. Şöyle bir kadın figürü, biraz yalnız isli bir mekan. Diyor ki şu anda bildiklerinden daha fazlasını bilmen gerekiyor. Yani biraz bir çaba harcamanız gerekiyor arkadaşlar. Bir şeylerle alakalı. Evet, belki bu test edişlerle alakalı da olabilir bakın. Evet, şu anda bildiklerinden daha fazlasını bilmen gerekiyor. Biraz daha bir şeyler yapmak, bir şeyleri ortaya koymak gerekiyor sanki. Aa, giden bir şey geri geliyor diyor arkadaşlar. Evet, tam gitti dediğiniz noktada sanki o kişi, o durum, belki ex partneriniz olabilir, belki bir arkadaşınız olabilir. Sanki geri geliyor. Bir retro durumu var sanki. Evet, bir istasyon ve bir kadın. Giden şey geri gelecek bir şekilde. Para mı, aşk mı artık neyse, eski partneriniz mi?
Evet, şöyle göstereyim arkadaşlar. Diyor ki yüksek benliğiniz, kötü alışkanlıklar seni yavaşlatıyor. Var mı böyle kötü alışkanlıklarınız? İçki, sigara, ne bileyim çok yemek yemek olabilir, kumar olabilir. Bunlardan biraz artık elinizi eteğinizi çekmeniz gerekiyor sanki. Ama tabii ki bu durum çok hemen hemen olmuyor. Ama en azından bir bakabilirsiniz. Evet, çünkü size zararı gelen durumlar bunlar arkadaşlar. Şimdi yüksek benliğimizi bitirdik. Kalbin bağlantılarına geçiyorum. Bakalım aklınızdaki kişi size hangi mesajları verecek? Aa, pişman. Arkadaşlar bu kişi pişman. Ne oldu ne bitti bilmiyorum aranızda. Çok pişman ve diyor ki sizin onu affetmenizi beklemek şöyle dursun. Size kötü davrandığı için kendisine bile affetmekte zorlanıyor. Kendimi bile affedemiyorum diyor burada. Çok pişmanım diyor. Yani zırıl zırıl pişmanım diyor aklınızdaki kişi. Devam edelim. O burada da çocuklar var. İki tane tatlı çocuk. Diyor ki çocuklar bu bağlantıyı etkiliyor. Sabırlı olun ve sorunların herkesin en yüksek hayrına olacak şekilde çözülmelerine izin verin. Hani bazen ayrılıklar oluyor. Tabii bunlardan çocuklar da nasibini alıyor arkadaşlar. Sanki böyle bir durum mu var? İkinci evlilikler gibi. Hani ikinci evliliklerde sorunlar, bir takım sıkıntılar mı var? Evet, böyle bir durum var sanki. Ama bir şekilde çözülecek diyor. Bunu gerçekten o çözülmeler olacak diyor. İzin ver diyor. Devam edelim. Yükselen inanç. Bakalım ne diyor mesaj olarak. Bu aşkın bu kadar derinlerine inmesini beklemiyordu aklınızdaki kişi. Gururunu bir kenara bırakıp bu aşka inanmayı seçiyor. Evet, ben aşka artık inanmayı seçiyorum diyor. Böyle olacağını bilemiyordum diyor. O kaybedilen savaş dedi arkadaşlar. Evet. Sanki burada bir kişi kaybedecek. Bir savaş var ilişkilerle alakalı. Diyor ki rakibinize karşı kaybetmeye mahkum bir mücadele veriyorsunuz diyor. Ve kendinizi küçültmeyin, onların seviyesinde değil kendi seviyenizde oynayın diyor. Böyle bir mesaj çıktı arkadaşlar. Yani bu durumda kaybeden olursun diyor.
Son kartımızda bir köklenme, bir aile teması var. Çünkü ağaç köklenmedir ve ilişkilerle bağlantılıdır. Bazılarınız için de yeni bir aile, yeni bir başlangıç var hayatınızda arkadaşlar. Ne kadar güzel. Evet. Yeni bir aile, yeni bir başlangıç, yeni adımlar. Okuyalım bakalım. Bu bağlantıyı zorlaştıran kültürel farklı <clears throat> değerler, inançlar ve gelenekler var diyor. Biraz hani burada farklı kültürel kişiler hani bunu söylüyor arkadaşlar. Kültürel farklılıklarda tabii de biraz sıkıntılar olabiliyor. Evet, inançlarınız farklı, kültürünüz farklı. Böyle bir durum var ama bir yandan da sanki böyle bir evlilik yapan arkadaşlarım da belki olabilir. Evet. Şimdi eriller ve dişiller bakalım ne söyler. Eril enerjiden mesajlarımızı alıyoruz. Dişillerden de alalım bakalım. Evet, eril enerji diyor ki seni arayacağım diyor eril enerji. İşime gücüme yoğunlaşmışken bile arka planda sürekli seni düşünüyorum. Seni arayacağım ama bu benim için artık kaçamayacağım bir zamanda olacak. Zamanını ben de bilmiyorum. Ama aklım sende diyor. Dişillerde de büyük bir suskunluk var. Evet, birinin gelmesini bekliyor sanki. Evet, senin hazır olmanı sessizce bekliyorum dedi. Dişil enerjide. Evet. Evet arkadaşlar, kartlarımızı açıkladık. Umarım doğru mesajlar gitmiştir. Her birinize yol ve ışık olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın. Tabii ki değerli yorumlarınızı bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Sevgiler.